Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine daha sizlerin karşısındayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sen Çal Kapımı dizisiyle büyük bir başarı elde eden Hande Erçel ve Kerem Bürsin öyle bir başarıya imza attı ki görenler bu kadarı da olmaz dedi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin milyonlarca kişi tarafından konuşuldu. Sosyal medyayı alt üst ettiler. Başarıları ve uyumlarıyla sık sık gündeme gelen ikili bu defa kimsenin başaramadığını başardı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Siz de diziyle ilgili anında ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.